Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle tüm dünyada tanınan, oldukça iyi bir başarı yakalamış olan La Casa de Papel dizisinin nasıl bu kadar iyi bir başarı yakaladığını, nasıl tüm listelerin en üstünde yer aldığını, nasıl herkesin en sevdiği dizilerin arasında olduğunu, böyle bir başarıyı nasıl yaratıp nasıl elinde düşürmeden başarısını korumaya devam ettiğini inceleyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Bu videodaki bilgiler Netflix'te La Casa de Papel'in dördüncü sezonuyla birlikte çıkan El Fenomeno belgeselinden alındı. Diziyle alakalı daha çok bilgi için o belgeseli izlemenizi tavsiye ederim. Bu videoda o videonun konusunu kısaltarak ve kendi yorumlarımı da ekleyip sizlere sunacağım. <laughs> Tamam tamam bu kadar konuşmam yeter. Şimdi gerçekten videoya başlayalım. La Casa de Papel hikayesi iki bin on yedide bir İspanyol kanalı olan Antena üçte başladı. İlk başta dizi sadece dört buçuk milyon izlenme zar zor alabildi. Dizinin ilk bölümleri İspanya halkı tarafından çok sevilse de grafiklerdeki verilere göre dizi izleyici kaybetmeye başlamıştı. Ve ikinci sezonda dizinin izleyicisi iki milyona kadar düştü ve artık dizi izleyici kaybettiği için ikinci sezonda final yaptı. Dizinin yapımcıları artık diziyi rafa kaldırmıştı bile. Oyuncular dizinin devam etmesini istiyormuş. Ama dizi final kararı alınca onlar da bu duruma çok üzülmüş. Hatta belgeselde Tokyo ağladığını bile itiraf etti. Tam bu arada Netflix gelip dizinin tüm bölümlerini satın almış. Netflix dizinin hiç tanıtımını bile yapmadan diziyi şak diye kataloglarına yerleştirmiş ve artık olanlar olmuş. Dizinin oyuncuları birdenbire sosyal medya hesaplarına gelen takipçiler onları bir anda şaşırtmış. Hepsi ne oluyor lan demiş. Aslında olan belliydi. La Casa de Papel dizisi Netflix'in yardımı ile tam anlamıyla dünyada bomba gibi patlamıştı. Tüm dünyada Salvador Dali maskesiyle pankartlar, eylemler yapılıp Bella Ciao şarkıları söylendi. Hatta Türkiye'de bir restoran dahi konseptini La Casa de Papel olarak değiştirdi. Yurt dışında bacaklarına Tokyo'nun dövmesini yaptıran dahi vardı. Artık dizi tüm dünya tarafından seviliyordu. Tüm dünyada herkes La Casa de Papel'i tanıyordu. I M D B listelerinde bile dizi en popüler kategorisinde iki numara oldu. Şimdiki dördüncü sezon ise şu an listede üçüncü sırada. Cidden tüm ekibi tebrik etmek gerekiyor. Sen öyle bir dizi yap, başta kendi ülkende fazla izlenmesin, sonra bir anda Netflix sayesinde tüm dünyada ün sahibi ol. Cidden büyük bir başarı. Dizi artık dünya çapında seviliyordu. Ünlü kesiminden de seveni çoktu. Stephen King, Benzema ve Mbappe bile dizi maskesinden taktı. Hatta Neymar bile. Dizi o kadar hoşuna gitmiş ki sonunda keşiş rolünde bile oynadı. Dizi artık başarıya öyle bir tutunmuştu ki artık bırakmak istemedi. La Casa de Papel iki bin on sekiz yılında Emmy ödülü bile aldı. Tabi dizi tüm dünyada bu kadar ün salınca Netflix bundan yararlanmak istedi. Ve bizimkilere çocuklar bir soygun daha yapabilir misiniz diye sordu. Tabi tüm ekip en başta bu teklife inanamamış ve çok sevinmişler. Tabi Netflix'e yanıtları iki ay gibi bir süre sonra vermişler. Çünkü yapımcılar dizinin izleyicilerini hayal kırıklığına uğratmamak için en iyisini düşünmek için Netflix'ten vakit istemiş. Sonra ise yanıtları evet çekelim olmuş. Üçüncü sezonun ilk sahnesi çekilirken Berlin ve Profesör çok şaşırmış. Çünkü etrafları bir dünya insan ile doluymuş. Hatta bizim ikili bu sahne esnasında hayranlarına selam vermeye gitmişler ve hayranları bariyerleri aşıp bizim ikilinin etrafını sarmış. Ve bizimkiler bu kalabalıktan dolayı bu sahneyi çekememişler. Oradan bir araba yardımı ile kaçmışlar. Sonra çekimi ikinci gün tamamlamışlar. Aynı olay ikinci sahne çekiminde de olmuş. Neyse ki o sahnenin çekimini tamamlayıp ondan sonra seyircilere selam vermeye gitmişler. Neyse ki sonunda bizim ikilinin aklı çalışmış. Bugün La Casa de Papel Netflix yapımları arasında filmler ve İngilizce yapımları geride bırakarak Fransa tarihinde en çok izlenen yapım. İtalya, Arjantin, Şili, Brezilya ve Portekiz'de. Ayrıca Kuzey Afrika'da, Orta Doğu'da ve Türkiye'de de çok başarılı oldu. Dünya genelinde tüm ülkelerde en çok izlenen yapımlar arasına girdi. Elbette bu başarıda Netflix'in de payı oldukça yüksek. Önceden Filipinler'de çekim yapılacaksa çekim yapılıyormuş ama bilgisayar aracılığıyla. Ama Netflix gelince işler tam anlamıyla değişmiş. Artık özel ada isteyince bile Netflix anında ayarlıyormuş. Tayland'da Budist tapınağı isteyince şıp anında Netflix ayarlıyormuş. Tabii ki yapımcılara ve oyunculara göre La Casa de Papel başarısını karakterlere borçluymuş. Çünkü yapımcılar tüm dünya karakterlere aşık olmuş açıklamasını yaptı. Galiba buna ben de katılıyorum. Diziyi izledikten sonra ben de birdenbire profesör hayranı oldum. Gerçekten çok zeki. Yapımcılara göre seyirciler karakterlere iyisiyle kötüsüyle iç içe olduğu, korkularına, geçmişlerine, sakarlıklarına ve zekalarına hayran olmuşlar. Ayrıyeten yapımcılar her karaktere de empati kurabileceğimiz bir yan eklemişler. Ve artık yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Bu yapımı bu başarısından dolayı tebrik etmek gerekir. Tabii ki Netflix'i de unutmayalım. O gün orada Netflix olmasaydı belki bu dizi tüm dünya tarafından bu kadar izleyiciye ulaşmayacaktı. Siz de La Casa de Papel'i daha yakından tanımak isterseniz Netflix'ten La Casa de Papel Fenomeno'yu izlemenizi tavsiye ederim.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.